Selam arkadaşlarım. Yeni bir üniteyle doğa ve kimya ünitesiyle karşınızdayız. Bekletmeden girişi yapalım. Bölüm birde arkadaşlar su ve hayat var. Burada aslında olayı ben çok fazla e, geniş almadım. Yani biraz yüzeysel aldım diyebiliriz. Çünkü çok fazla e, soru bakımından bizi bağlayan bir durum yok. Ama yine de bilmemiz gereken bazı genel bilgiler var. Bilmemiz gereken bazı temel bilgiler var. Onlara biraz değindik. Mesela suyun canlılar için önemi. Burada arkadaşlarım e, su bizim için ne? Vazgeçilmez yaşamsal bir sıvı değil mi? Yani su olmazsa hayat olmaz. Biz bunu biliyoruz. İnsan bedeninin e, vücudunun yaklaşık arkadaşlar yüzde yetmişi suyla kaplı. Suyla e, dolu olduğunu biliyoruz. Ve e, aynı zamanda insan bedeninde farklı organların barındırdığı su miktarları arkadaşlar şuradaki miktardan daha yüksek olabiliyor. Yani yüzde yetmişin üstüne çıkabiliyor. Kan büyük oranda su içeriyor. Kemiklerde su olduğunu biliyoruz. Sonuçta net olarak şunu biliyoruz ki bizim hayatımızın sürdürülebilir hale gelmesi için veya sürdürülebilir durumda olması için neye ihtiyacımız var mutlaka arkadaşlar? Suya ihtiyacımız var. Ve aynı zamanda vücutta arkadaşlar biriken hastalıkların oluşmasına neden olan toksinler, yani zehirli maddeler var. Bunların dışarı atılmasını, yollanmasını, nakliyesini kim sağlıyor? Su sağlıyor. Ve dünyamız da aynı şekilde vücudumuzun belki oran olarak daha üstünde arkadaşlar suyla kaplı. Yani dünyanın dörtte üçü suyla kaplı diyebiliriz. Yalnız şöyle bir sorun var. Dünyanın dörtte üçü suyla kaplı ama bunun arkadaşlar çok çok az bir kısmı içilebilir bir düzeye sahip. Büyük bir kısmı tuzlu su kaynağı. Onları içemiyoruz, dokunamıyoruz falan filan. Bu üçte bir olan kısımlar e, neler? Buzullar arkadaşlarım, yeraltı ve yer, yerüstü su kaynakları. Yani e, nehirler, akarsular, göller falan yer, yeraltı, şey, yerüstü su kaynakları. Bir de arkadaşlar yeraltı su kaynaklarımız var diye düşünebiliriz. Burada suyun yapısı ile ilgili bir iki kavram geliştireceğiz. Sert su, yumuşak su. Nedir sert su? Onu belirtelim. Suyun yapısında bulunan bazı mineraller var ve metaller var. Eğer bu metallerimiz, ki kalsiyum ve magnezyumdan bahsediyoruz, belirli bir miktarın üzerinde ise onların oluşturduğu suya arkadaşlar sert su adı veriliyor. Peki sert suyun olayı ne? Yani etkileri nelerdir? E, kireçlenmenin olduğunu görmüşsünüzdür muhtemelen arkadaşlarım. Sert su içeren, daha doğrusu e, bu mineralleri içeren sularda ısıtma işlemine bağlı olarak e, suyun yapısında bulunan bikarbonatlarla etkileşime giren buradaki iyonlar arkadaşlar neyin oluşumuna neden oluyor? Kireç taşının veya kireçlerin oluşumuna arkadaşlar neden oluyor. Bu yüzden Dibe doğru bir çökmeler, kireç taşı oluşumu meydana geliyor. Bu da elektronik aletlerde, çamaşır makinesinde veya arkadaşlar kettle'larda, rezistanslarda kireçlenme oluşumuna ve ömrün azalmasına sebebiyet veriyor. Ve yine sert su kullanımı arkadaşlar giysilerin, kullanılan elbiselerin çabuk yıpranmasına neden oluyor. Sabunun köpürmesini engelleyebiliyor. Yani temizliği biraz daha zayıflatabiliyor arkadaşlar. Temizlik malzemelerinin gücünü düşürüyor. Sert su bunlara sebep oluyor diye düşünebilirsiniz. Yumuşak suyumuz ne? Yine mineral içeriyor. Yani kalsiyum, magnezyum ve diğer mineralleri içeriyor ama az miktarda arkadaşlarım. İçilebilir düzeyde e, içeriyor. Ve yumuşak suyun sert suya göre avantajı şu. İçimi kolaydır. Yani rahattır daha doğrusu. İçtiğinize rahatsızlık vermez, sizi yormaz. Aynı zamanda kireçlenme arkadaşlar çok fazla olmaz. Yani elektronik aletlere çok zarar vermez, giysilere zarar vermez ve atık su borularının tıkanmasına sebebiyet vermez. Çünkü oralarda kireçlenme oluştuğu zaman borularda, borularda tıkanma arkadaşlar meydana gelebiliyor. Bir de yumuşak suda yapılan temizlik daha etkin bir sonuç verir. Yani sabun veya şampuan ya da deterjan arkadaşlarım daha rahat, daha çok köpürür ve daha iyi temizlik sağlar diye düşünebilirsiniz. Su arıtımına sadece değineceğim. E, muhtemelen az çok fikrimiz vardır ama su arıtımının ne olduğunu söyleyeyim. Suyun arkadaşlar renk, tat, koku, bulanıklık olarak istenen düzeye getirilmesi için yapılan iyileştirilme çalışmalarına su arıtımı adı veriliyor. Genel bir başlık altında bunu toplamanız mümkün. Çevre kimyası, çevrenin ne olduğunu bir anlayalım. Çünkü bence biz çevrenin ne olduğunu bilmiyoruz ya da unutuyoruz. Bilmiyoruz demeyelim de arkadaşlarım unutuyoruz. Çünkü e, bazen bulunduğumuz alanda sadece biz varız gibi davranıyoruz. Yani biraz yani benciliz. O yüzden çevrenin ne olduğunu bir hatırlayalım. Canlıların yaşamlarını sürdürdükleri, etkileşimde bulundukları fiziksel, sosyal, kültürel, ekonomik ortama arkadaşlar çevre denir. Bakın burası çok önemli. Buna tekrar dokunacağız. Canlıların yaşamlarını sürdürdükleri, canlılar diyor ya, yalnız bizden bahsetmiyor. Demek ki bizim çevremizde, bizim dışımızda başka canlılar da var. Dolayısıyla biz yaşarken onların da yaşam haklarına mutlaka riayet etmeli ve saygı göstermeliyiz. Çünkü bunlarla etkileşim halindeyiz arkadaşlarım. Biz tek başımıza aslında çok fazla bir şey ifade etmiyoruz. Biz çevremizle bir bütün halindeyken e, anlam ifade ediyoruz. O yüzden çevremizi birincisi de korumayı bilmeliyiz. İkincisi arkadaşlarım birlikte etkileşim halinde bulunduğumuz çevre üyelerimize saygı duymayı öğrenmeliyiz. Bilmeliyiz ya da.
Bakalım, çevreyi kirleten bazı etmenler var ve biz bunu sınıflandırdık. Çevre toprak kirleticiler, hava kirleticiler ve arkadaşlarım su kirleticileri olmak üzere birçok kirletici tarafından kirletilebiliyor. Biz bunları sınıflandırdık. Hava kirleticiler neler? Hava kirletici diyorsam gazları düşünmeniz lazım. Yani ben burada genel bir başlık kullandım. Ametal oksitler. Ametal oksitlerden kastımız ne arkadaşlarım? N O X dediğimiz azot oksitler atmosferde biriktiği zaman hem hava kirliliğine neden olabiliyor hem de arkadaşlarım sağlık üzerinde yan etkileri, olumsuz etkileri oluşturabiliyor. Aynı zamanda N O X dediğimiz azot oksitler atmosferdeki su bağıyla tepkimeye girip neyi oluşturabiliyormuş? Asit yağmuru oluşturup yine aynı şekilde arkadaşlarım sera etkisine sebebiyet verebiliyor. Bunlar ne mesela? Azot dioksit, diazot pentaoksit, diazot trioksit gibi arkadaşlar azot oksitler olarak göze çarpıyor. Bir de S O X demişiz. Yani kükürt oksitlerden bahsediyoruz aslında. Yine bunlar arkadaşlarım kükürt oksitler sera etkisine, asit yağmurlarına neden olabilirken aynı zamanda solunduğu zaman solunum yollarında arkadaşlar tahrişe yol açabilir. Kükürt dioksit ve S O üç burada kükürt trioksit, bu iki üye ciddi bir potansiyel problem diyebiliriz. Ama tabii, tabii burada şöyle bir olayımız var. Aslında atmosfere en çok salınan arkadaş kim? Karbondioksit. Niye? Ya fosil yakıtların içerisinde yandığı zaman salınıyor. Araçlarda salınıyor arkadaşlar. Fabrika bacalarından salınıyor. Yani kışın yakılan doğalgaz ya da odun, kömür neyse artık birçok kaynaktan arkadaşlar atmosfere karbondioksit salınımı gerçekleşiyor. Ve bu karbondioksit atmosferde birikiyor. Şimdi karbondioksit normalde toksik bir yapıya sahip. Ama yani çok fazla maruz kalmadığınızda problem oluşturmuyor aslında. Yani çok fazla maruz kalırsanız kapalı bir alanda baş ağrısı, bilinç kaybı gibi sorunlar yaşayabiliyorsunuz ama bu nadir. Yani herkesin başına gelebilecek durumlardan bir tanesi değil. Ama mesela bunun benzeri bir yapı var. Karbon monoksit. Bu arkadaş mesela direkt ne diyebiliriz biz buna? Adam killer. Yani ne? Katil. Burada baktığınız zaman şunu götürelim. Şeye gitti aklımız. Bunu niye söylüyoruz arkadaşlarım? Mesela bu karbondioksitin, ya daha doğrusu karbonun tam yanmaması sonucu oluşan bir e, molekül. Bu oluşan molekül hemoglobinde oksijenin bağlanması gereken yere bağlanıyor. Hücrelere oksijen taşınmasını engelliyor ve arkadaşlarım sizin yaşamsal faaliyetlerinizi durduruyor, bitiriyor. İşinize son veriyor. Karbondioksit onun yanında biraz daha masum diyebiliriz. Ama bunun da yan etkileri, olumsuz yönleri var mı? Var tabii ki. Peki neye sebebiyet veriyor onu görelim. Sera etkisine, yani küresel ısınma denilen arkadaşlar soruna yol açabiliyor. E tabii aslında baktığınız zaman işin esasında temel faktör kim? Biziz, yani insanlar. Eğer bu kadar atmosfere karbondioksit salınmazsa sera etkisi oluşmaz veya asit yağmuru oluşumu meydana gelmez.
Peki bunlar asit yağmuru nasıl oluşturuyorlar onu görelim. Asit yağmurları arkadaşlar asidik oksitlerin atmosferde su buharıyla tepkimeye girmesi sonucu oluşuyor. Kim bu asidik oksitler? Bak azot oksitler, kükürt oksitler ve karbondioksit gazları arkadaşlar. Burada örnek vermişiz. Karbondioksit su buharıyla tepkimeye girdiği zaman ne oluşturuyor arkadaşlarım? Karbonik asit. E karbonik asit asit yağmuru olarak gökyüzünden aşağı doğru iniyor. Mesela kükürt dioksit atmosferde su buharıyla tepkimeye girdiği zaman neyi oluşturuyor arkadaşlarım? H iki S O üç. Bunun adı sülfüroz asidi arkadaşlarım. Sülfüroz asidi asit yağmuru olarak ne yapıyor? Yeryüzüne iniyor. Peki bunun etkileri ne? Şimdi asit metalleri aşındıran bir yapıya sahip. Asit yağmurları dolayısıyla bazılarının canından daha çok sevdiği malına zarar verebilir. Yani araçların arkadaşlar metal olduğunu düşünürsek araçları aşındırabilir. Bunun dışında tarihi eserlerimiz var veya tarihi eserler var dünyada. Ve bu tarihi eserler, heykeller genelde bazik yapıya sahip. Ya asit ve baz tepkimeye girer. Çok fazla asit yağmuru oluşursa o heykeller arkadaşlar aşınır. Hasar görür diye düşünebilirsiniz. Suyun yapısındaki pH dengesini bozar. Toprağın pH dengesini bozar. Bitkinin yapısını arkadaşlar bozar. Dolayısıyla asit yağmuru çok da olumlu bir etkiye sahip değil. Nasıl azaltılabilir? Tabii ki fosil yakıtların tüketiminin azaltılması lazım. Alternatif ve yenilenebilir enerji kaynaklarının ön plana çıkartılması lazım. Şu an sokaktaki insan sayısı kadar neredeyse araç var. Bu bireysel araç kullanımının düşürülmesi lazım. Ama tabii bunun düşürülebilmesi için de insanlara gerekli konforun şartlarının sunulması lazım. Bu da işin ayrı bir boyutu tabii ama netice itibariyle asit yağmuru arkadaşlar çok da olumlu bir etkiye sahip değil dünyamız ve çevremiz üzerinde. Sera etkisi dediğimiz şey ne? Ona değinelim. Sera etkisi arkadaşlar şu. Atmosferde gazlar birikiyor. Şimdi güneş ışınları dünyaya geliyor. Bir kısmı dünyada kalırken bir kısmının dünyayı terk etmesi, yansıması gerekiyor. Şöyle yeryüzüne ışınlar geldi arkadaşlarım. Bir kısmı geri yansımalı. Bu yansıması gereken ışınlar atmosferde çok fazla biriken gaz molekülleri tarafından hapsediliyor, tutuluyor ve atmosferi terk edemiyorlar. E dolayısıyla ortam ne oluyor arkadaşlarım? Hamama dönüyor. Yani ısınmaya başlıyor. Dünya gereğinden fazla ısındığı zaman ne oluyor? Hiç erimemesi gereken buzullar erimeye başlıyor. Ve mevsim değişimi arkadaşlar meydana gelmeye başlıyor. Ne kışı kış gibi geçirebiliyorsun, ne yazı yaz gibi geçirebiliyorsun. Dolayısıyla bunun da önüne geçilebilmesi için mutlaka fosil yakıtların tüketiminin azaltılması gerekiyor. Ve arkadaşlarım bazı maddeler içerisinde ozon tabakasının incelmesine sebep olan şeyler var. Maddeler kullanılıyor. Bunların azaltılması veya tamamen yasaklanması lazım. Mesela şurada görmüş olduğunuz kloroflorokarbonlar yani C F C yapısı Ozon yapısındaki O üç yapısıyla tepkimeye giriyor. Oradaki tabakanın incelmesini sağlıyor. Peki ozon ne işe yarıyor? Dünyadan gelen ultraviyole ışınların arkadaşlar dünyaya gelmesini engelliyor. E şimdi o ışınlar da geliyor. E gitmesi gereken de gitmiyor. E ne olacak bu iş? Problem. İşin içinden çıkamıyorsun. Bunun dışında atmosferdeki su buharı, karbondioksit gazı, metan gazı, azot oksitler, bunlar ozon gazı arkadaşlar. Bunlar küresel ısınmaya ya da sera etkisine neden olan gazlar olarak göze çarpıyor. Su ve toprak kirleticiler, bakın plastikler, deterjanlar, organik sıvılar, ağır metaller, piller ve endüstriyel atıklar. Bunların tamamı hem su hem toprakları kirletebiliyorlar. Biz bunları şöyle ayrıma tabi tutalım. Bu arkadaşlarım su kirletici olarak kabul edilebilir. Deterjanlar yine su kirletici olarak kabul edilebilir. Organik sıvılar yine arkadaşlarım su kirletici olarak kabul edilebilir. Ağır metaller toprak kirletici olarak düşünülecek. Toprağa karıştığı zaman topraktan yine aslında suya sızıyor ama toprak kirletici olarak düşünülecek. Piller arkadaşlar toprak kirletici olarak düşünülecek. Endüstriyel atıklar. Endüstriyel atıklar hem toprağa hem arkadaşlar ne yapıyor? Suyu kirletebiliyor. Suya bırakıldığı zaman suyun yapısındaki canlıları ne yapıyor arkadaşlar? Olumsuz etkiliyor, öldürebiliyor, yok edebiliyor. Ve o su şebeke sularına karıştığı zaman insanlar zehirlenebiliyor. Su ve toprak kirliliğini oluşturabilir diyebiliriz burada. Şimdi ağır metallerin şöyle bir olayı var. Onu belirtelim. Ağır metaller yoğunluğu yüksek olan metaller oluyor. Yani genelde beşten daha yüksek yoğunluğa sahip metaller ağır metallerdir. Şimdi normalde vücut arkadaşlar bir sorunla karşılaştığı zaman bunu dışarı atmaya çalışır. Yani tabiri caizse amiyane bir tabirle kusmaya başlar. Ama ağır metalleri aldığı zaman bunu gerçekleştiremez. Yani o terlemeyi yapamaz. Ağır metalleri dışarıya atamıyor. Ağır metaller vücutta biriktiği zaman arkadaşlar direkt olarak sinir sistemine saldırıyor. Ya seni felç edebiliyor. Seni tamamen e, hareket olarak kısıtlayabiliyor. O yüzden e, bu tarz işlerle uğraşan, ağır metallerin bulunduğu alanlarda çalışan insanların çok fazla dikkatli olması lazım. Ve bu metaller imha edilecekse bunların çok dikkatli bir şekilde imha edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Doğaya salınmadan bu işlerin yapılması lazım. Sorularımıza bakalım. Yukarıdakilerden hangileri tuzlu su kaynağıdır diyor. Şimdi arkadaşlarım bizim tatlı su kaynaklarımız vardı. Elemeyle gidebiliriz burada. Akarsular, buzullar, nehirler, göller, yeraltı, yerüstü kaynakları bunlar tatlı su kaynaklarıydı. Onun dışında kalan okyanuslar, denizler arkadaşlar tuzlu su kaynağıdır. Şunlar tatlı. Bu arkadaş ne? Tuzlu. Yani cevabımız burada ne olmalı? Sadece üç olmalı.
Aşağıdaki gazlardan hangisi, bir yazamamışız galiba. Hangisi sera etkisine sebep olmaz veya olamaz, fark etmez. S O iki sera etkisine sebep olabilir arkadaşlarım. Azot dioksit sebep olabilir. Metan gazı sebep olabilir. Oksijen gazı sebep olabilir mi acaba? Kloroflorokarbonlar bu ozon tabakasının incelmesine sebep oluyordu ve arkadaşlar sera etkisi oluşturabiliyordu ama oksijen gazının sera etkisinde bir rolü yoktur. Sert su ile ilgili verilen yargıların hangileri doğrudur diyor. İçimi rahattır ifadesi yanlış. Bu yumuşak suyun özelliği. Elektronik aletlerde kireç oluşumu arkadaşlar. Bu sert suyun özelliği. Az miktarda kalsiyum ve magnezyum minerali içerme. Hayır. Az miktarda kalsiyum ve magnezyum minerali içeren sular yumuşak sulardı. Sert sularda ise arkadaşlar bu miktar biraz daha fazla olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla bu da sert su için yanlış bir ifade. Cevabınız yalnız iki olmalı burada. Verilenlerden hangileri toprak kirleticilerdendir demiş. Şimdi arkadaşlarım, piller toprak kirletici. Deterjanlar biliyorsunuz atık sularla dışarıya veriliyor. Dolayısıyla bu arkadaş su kirletici. Azot oksitler gaz sınıfında olduğu için bunlar hava kirletici. E sanırım toprağa sorduğuna göre biz cevabın ne olduğunu görmüş olduk diyebiliriz burada. Verilenlerden hangileri suyun yararlarından değildir? Ya toksinlerin atılması, yarar olmama ihtimali var mı bunun? Seni zehirden kurtarıyor, zehirlenmekten kurtarıyor veya hasta olmaktan kurtarıyor. Vücutta arkadaşlar ödem oluşması bu bir olumlu taraf değildir. Ödem oluşması bir sorun olduğunun göstergesidir. Dolayısıyla bu yararlı taraflarından biri değil. Vücut ısısının dengelenmesi arkadaşlarım, yani terleme olayı diye düşünebilirsiniz. Bu da suyun faydalarından bir tanesi. Dolayısıyla cevabınız bir ve ne olmalı burada? üç olmalı. Pardon, yararlarından değildir diyor. Bu, bunlar yararlarıydı. Düzeltiyorum. Yalnız arkadaşlar iki olarak kabul ediyoruz. Sanırım burada bitiriyoruz arkadaşlarım. Bir beş soru falan koyduk biraz e, olayı görmek için. Doğa ve kimya ünitesi genelde bunları içeriyor. Asit yağmurlarını bilmeniz önemli. Asit yağmurlarına sebep olan gazları bilmeniz önemli. Ondan sonra bir de sera etkisini bilirseniz sanırım sizin için yeterli olacak. Zaten soru gelirse asit yağmuru üzerinden soru geliyor. Diğerlerinden soru falan gelmiyor. O zaman şimdilik e, diyoruz ki hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek dileğiyle.